Zekat hakkıyla ihtiyaç sahiplerine ödenebilse bir tane fakirin kalması söz konusu olmamalı. Çünkü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir ölçü koymuş. Zenginle fakirin arasındaki fark anca bu kadar olabilir. Yani kırkta bir bir ölçü var. Kırkta bir verecek insan. Bunu normalde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminden itibaren Efendimiz Aleyhisselam memurlar görevlendirir. Her kabilenin, her şehrin zekatı toplanır idi. Daha sonra meydana gelen gelişmelerle devletin bunu yapmadığı yerde Müslüman ferde, bireye, yani her birimize malımızın zekatını hesaplayıp da vermek en temel farzlardan bir tanesidir. Zekatta temlik esastır. Zekat niyetiyle vereceksiniz. Verdiğiniz kişiye zekat olduğunu söylemek zorunda değilsiniz. Siz bileceksiniz zekat olduğunu, hiç söylemeyin. Siz zekat olduğunu bileceksiniz. Temlik, yani kişinin mülkiyetine geçirmek. Bir şahsa vermek gerekir. Camiye zekat verilir mi? Verilmez. Kur'an kursuna, okula zekat verilir mi? Verilmez. Kişilere verilir. Fakirler önceliklidir. Fakirin mülkiyetine geçmesi gerekir. Nasıl yapın? Fakir, efendim muhtaç, okuyamayan, zorlanan öğrenciler var. Bunlara ayda belirlediniz. Malınızın zekatı ne kadar yıllık? Diyelim ki elli bin liralık zekatınız var. Bir delikanlıya, ama çocukların da e, ahlaki, erdemli, manevi değerlerine sahip olmaları noktasında da bir hassasiyet gözetin lütfen. Ayda bin lira verdiniz. Yıl sonunda topladınız zekatınızı hesap ederken on iki bin lirayı zekatınızdan düşersiniz. Böyle zekat vermek bir defada vermekten daha güzeldir. Parça parça zekatı vermek bir defada vermekten daha güzeldir. Sonra karşıdaki bir aileyi belirlediniz. Her ay ona ya alışveriş kartı şeklinde kart çıkarırsanız, kimi marketler bunu yapıyorlar, kendisi istediğini alır ya da ondan daha güzeli para, nakit para olarak vermektir. Para olarak her ay hesabına iki bin lira yatırıyorsunuz. O aile de biliyor ki benim hesabıma her ay iki bin lira geliyor. Ona göre kendi hesabını, kendi harcamalarını planlayabilir. Dolayısıyla böyle yaparsanız yıl sonunda zekatı hesap ederken mahcuplaşırsınız. Yıl içerisinde ödeyip de kaydettiklerinizin tamamını zekatınızdan düşebilirsiniz kıymetli kardeşler.